Gül sirkesi nasıl yapılır ve faydaları nelerdir? Gül, bitki olarak görüntüsüyle ve kokusuyla hepimizin en çok aşina olduğu bitkilerden birisidir. Kullanımı çok eski zamanlara dayanan gülün depresyon, keder, sinir gerginliği ve stresi iyileştirici özelliğiyle insanları sakinleştirmek ve rahatlatmak için yas törenlerine püskürtüldüğü veya dağıtıldığı söylenmektedir. Büyük Doktor İbn Sina, gül kokusunun kalp ve beyin üzerindeki olumlu etkilerini vurgulamıştır. İnsanlık tarihi boyunca sevgi ve güzelliğin sembolü haline gelen gülün kokusunun fiziksel ve metafiziksel alanlarda birçok fayda sağladığı görülmüştür. Ayrıca fiziksel gücü arttıran ve nöronların iletimini güçlendirip hafızayı kuvvetlendiren gül kokusu, İbn Sina ve Biruni gibi alimler tarafından akıl hastalarının tedavisinde kullanılmıştır. Günümüzde ise gül en çok kozmetik alanlarda kullanılmaktadır. Fakat reçel ve sirkesi de yapılarak sofralarımıza lezzet katan bir bitki olmuştur. Peki gül sirkesi nasıl yapılır ve faydaları nelerdir? Gül sirkesi, gülün renkli yapraklarından yapılan bir sirke çeşididir. Genellikle kokulu olmasına özen gösterilerek 100 gram gül yaprağı ile 2 su bardağı elma veya beyaz sirke ile yapılmaktadır. Gül sirkesi, zayıflamak isteyen bireyler için müthiş etkili bir sirkedir. Metabolizmayı hızlandırmasından kaynaklı olarak vücudun yağ yakımını arttırır. Bir kaşık gül sirkesi yarım bardak suyla karıştırılıp gece yatmadan önce ve sabah uyanıldığında düzenli olarak tüketilirse iştah kesici özelliği ve yenen yemekleri kolay yakımı sayesinde kilo almadan zayıflamaya yardımcı olan ürünler arasındadır. Cilde tonik olarak uygulandığı zaman cildi parlaklaştırması, ciltteki lekeleri ve sivilcelerin azalmasını hatta yok olmasını sağlamaktadır. Ekstra olarak cildin sıkılaştırılmasını ve cildin gergin, berrak bir görünüme kavuşturmasında etkilidir. Bir yemek kaşığı gül sirkesini bir su bardağı ılık suya ekledikten sonra ağıza alarak gargara yapıldığında diş etlerini güçlendirir ve diş eti çekilmesi gibi ağız sağlığı sorunlarına çözüm üretebilmektedir. Eski zamanlarda gül sirkesi bebeklerin ve çocukların ateşlerinin düşürülmesi için kullanılmaktaydı. Pamuklu bir beze dökülerek hasta bireyin alnına, başına ve el bileklerine uygulanarak ateşin düşmesinde büyük rol oynamaktadır. Aynı şekilde bu yöntem kullanılarak baş ağrısı olduğunda ağrıyı dindirmede yardımcıdır. İçildiği zaman mideyi yakmayan hafif bir tadı bulunmaktadır. Hazmı kolaylaştırmak için salatalarda da kullanabileceğiniz gül sirkesini diğer tüm kullanılabilecek yiyeceklerinizde gönül rahatlığı ile tüketebilirsiniz.